Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte MoneyPay'de e, yani moneypay ile ödeme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda detaylı bir şekilde aktarmaya çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Şimdi al sonra öde. Harcamaların otuz güne kadar erteleyebildiğin hazır limit daha çok e, fırsattan moneypay hesap açarak faydalanabiliyorsun. moneypay ile ödeme işlemi çok kolay. moneypay kartınız varsa yine zaten moneypay ile ödemeyi gerçekleştirebilir. Onun dışında moneypay uygulamasını açıp ödeme sekmesinden moneypay e, fır, yani moneypay ile öde seçeneğini bulduktan sonra onu kullanıp kolaylıkla moneypay sayesinde ödeme işlemlerinizi kolaylıkla gerçekleştirebilir. moneypay müşteri hizmetlerinden konuyla alakalı destek talebinde de bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.